Sonsuzluk şeb-i yelda aklım girdaba düşer. Tam göğsüme saplanır sancısı zar geceler. Gam ile kıvrandıkça azar harlanır coşar. Şuramda sol yanımda dağlayan nar geceler. Yetim, öksüz bir çocuk kimsesiz dağ başında. Hıçkırıp ağlamakta cam kırığı yaşında. Gözleri kör hem sağır can sürme telaşında. Av avlanır avcısını muallak zer geceler. Sabrın çelik mahmuzu kemiğime işledi. Kabus dişi kanlı dev ciğerimi dişledi. Bütün bir dünya ağyar garip dedi dışladı. Gökten nefret dökülür kin kusan yer geceler. Dikenli diliyle hayal ruhumu yalar. Mızrak bakışlı cellat gözyaşımda at sular. El ayak çekilince cismim kazana dolar. İliğimi kaynatır kezzaptan kor geceler. Yalnızım yapayalnız kanımda keskin bıçak. Sabahı düşlüyorum kördüğüm oldu şafak. Mezardan daha derin dibi yok kuyu tuzak. Capcanlı yaşamaktan daha da zor geceler. Baykuşların çığlığı ıssızlığı delince, son umut tükenince, son yıldız da solunca, canımı rendeleyip tüm kainat ölünce, ayna ardında ayna mahşere sür geceler.
Zembil ile düşünce güvercin ülkesine, nefesim bağdaş kurdu sevdanın peykesine. Ahım yumak olurken dilimin keşkesine, gezinir gülşenimde gül yüzlü yar geceler. Geceler ah geceler, sinemi dövdüğüm örs. Geceler çekiç ile başımı ezdiğim hırs. Geceler bende hicran, geceler yaldızlı förs. Hilkatı narmanide depreşen sır geceler.